Selam arkadaşlar, ben Scainter. Bugün sizlerle beraber top lane'de Yuumi yapıyoruz arkadaşlar. Normalde bildiğiniz üzere böyle şeyler yapmıyordum ama bugün dedim bir değişiklik olsun. Top lane'de Yuumi oynayalım dedim. Karşımda Mundo var. Yuumi versus Mundo olacak. Normalde bunun A P versiyonu falan çok yapılırdı ama ben bugün top lane'de A D olarak oynayacağım. Eğer ilgi alaka gelirse isterseniz bunun full kritikli halini yapabiliriz. İsterseniz full A P halini yapabiliriz. Böyle kasabildiğimiz kadar e, A P kasarız. Bu arada e, Mundo matchup'ı fena olmayacağını düşünüyorum. Ama Mundo bu aralar top lane'de gerçekten çok güçlü. E, arkadaşlar şimdiden kanalı desteklemek amacıyla videoyu beğenip like atı, yani abone olursanız vesaire sevinirim. E, yorumlarınızı vesaire kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Onlar bayağı önemli. Hemen bu arada girdiğim ürünleri vesaire ekranda görüyor olacaksınız. Hemen yavaştan Mundo'yu dürterek başlayalım. Bu arada gideceğim build'de ben sizlere kısaca bahsetmek gerekirse ilk item Kraken Katili alacağım. Arkasından savaş çizmesi, karşımda Mundo olduğu için de mahvolmuş kralın kılıcı alacağım. Sonraki itemları da duruma göre değerlendiririz. Ama Runaan'ı düşünüyor gibiyim. Güzel oluyor çünkü Runaan'da. Ben tabii bu şu an üçüncü ya da dördüncü kez bu videoyu çekiyorum. Çünkü bayağı bir zor arkadaşlar. Takım trollüyor vesaire. Top lane'de trollediğimi düşünüyorlar. Ama bu oyun daha farklı olacağını düşünüyorum. Bakalım, umarım güzel geçer bizim açımızdan da. Böyle kanserleyelim. Bu arada pasifim geldiği ve rünüm geldiği zaman Mundo'ya düz vuruşlar yapacağım. Onu da şimdiden söyleyeyim. Böyle üç level olmuşken bu arada E skill ile Q skill'imizi aynı anda vereceğiz. Bu arada Mundo'nun Ignite'ı var. Bizim de Ignite'ımız var. Onu da söyleyelim. Şöyle koridoru yavaş yavaş pushlayalım. Karşı jungle Kha'Zix'miş. Biraz sıkıntı olabilir. W'muzu sadece Diana bize geldiğinde gank attığında vesaire kullanacağız. Onun dışında W'ye vermemize gerek yok. E skill ile Q skill aynı anda götüreceğiz. Şöyle Mundo'yu yavaş yavaş bir kanserlemeye başlayacağız birazdan. Arkadaşlar gerçekten bu videoyu çok fazla sürede çekiyorum. Çünkü takım trollediği için vesaire çok fazla küfür edip oyunu bozuyorlar vesaire. Oyunu trollüyorlar. Ama oyunu hep iyi oyun, yani iyi götürerek oynuyorduk. Onu da söyleyeyim. Yani trollemiyoruz yani. Yani troll videosu değil, onu demek istiyorum baş yani sizlere. Ya bir nevi A D carry Yuumi yapıyorum. Şöyle Mundo'yu rahatsız edelim farmları alırken. Tabii farmları kaçırmamak baya önemli. Şöyle pasifim geldi. Q skill'i kombosunu, ah Q'yu kaçırdık. Hiç sıkıntı yok. Mundo her yaklaştığında böyle E skill'imize beraber arkaya doğru, biliyorsunuz E skill'imiz hareket hızı veriyor bize. Ama Yuumi tabii ki de bir support karakteri olduğu için ve karakterin yapısı olarak biliyorsunuz bot falan alınmadığı için karakter çok yavaş. Ve hiçbir zaman canı artmıyor karakterin. Öyle de bir olay var. Böyle dakika on beşte on altıda bile bin dört yüz bin iki yüz cana falan sahip oluyorsunuz. Bu biraz sıkıntı tabii bizim için. Şöyle Mundo'ya yavaş yavaş dürtmeye başladık. Kha'Zix ve Diana orada gördüm ben. Hemen yardıma gidebiliriz aslında. Hatta hemen Diana'ya yardıma gidelim. Şöyle Diana'ya önce bir yaklaşıp can vereceğim. Arkasından Ignite'ımı bırakıyorum. Çok güzel bir şekilde Diana ile beraber kesmeyi başardık. Bizim için bayağı iyi oldu. Hatta Kha'Zix'in oyunu bir tık bitti bile diyebiliriz. Şöyle Mundo skill'lerini attığını hiç önemli değil. Görüyorsunuz zaten manamızı çok fazla kullanmıyoruz basic ataklar kullandım, yaptığımız için. E skill'imize beraber canımızı her zaman toparlayacağız. Base atmamıza bile gerek yok. Koridoru şu an olabildiğince pushlamaya çalışıyorum. Çünkü Kha'Zix'i kesmeyi başardık. E, Mundo beş level oldu. Görüyorsunuz biraz farm, farmları sürekli ittirdiğimiz için biz daha önce level atlıyoruz. Şöyle hemen E skill'imize beraber Mundo'nun üstüne bir koşalım. Hemen geri çıkıyorum. Olabildiğince e, Doran kalkanı girdiği için Mundo'ya e, can yenilemesine pek izin vermemeye çalışıyorum fark ettiğiniz üzere. Her yaklaştığında farmlara darlamaya çalışıyorum Mundo'yu.
Böyle Q skill'imize bir hasar vuralım. Bayağı güzel vurduk gene. Arkadaşlar A P olarak bildiğiniz üzere tüm skill'ler A P olarak vurduğu için skill'ler üzerinden çok vurmamaya çalışıyorum. Sadece ultimizi rakibimizi sersemletmek için kullanacağız. Başka onun dışında hasar vurmak için değil. Belki öyle bir can kalırsa vesaire o zaman kullanabiliriz. Böyle Mundo'ya Ignite'ımızı attığımızda zaten Mundo'nun ultisi bir anda çöp oluyor. E, cellat almayacağım bunun yüzünden. E, Ignite'ım olduğu için. Hemen şöyle bir geri çıkalım. Biraz fazla geldik içeri. Bu arada çok fazla pushladık burayı. Ward'umuzu atmayı unuttuk. Hemen bir ward atalım şu farm aldıktan sonra da. Çünkü Kha'Zix gelirse ölebiliriz. Flash'ımızın olması çok önemli değil. Gördüğünüz gibi Yuumi'nin botu yokken üç yüz otuz koşuyor arkadaşlar. Belki de oyundaki en düşük hızlardan birisi olabilir. Ya inanılmaz yavaş zaten. E skill'imize beraber sadece kaçabiliriz. Karakterin mobilliği gerçekten sıfır. Çünkü support için tasarlanmış bir karakter olduğu için biz şu an support'un çok ekstrem olayını yapıyoruz. Top lane'de oynuyoruz. Şöyle ufak ufak Mundo'yu dürtüyoruz. Hatta üstümüze gelmeye başladı Mundo. Acaba gank mi yedik? Şöyle Q skill'i Mundo'nun sürekli dodge'lamamız lazım. Şöyle ultimi bir kullanıyorum ama Mundo maalesef sabitlenmeyecek. Şöyle minyonlar içinde kazanma şansım var. Şöyle Ignite attı bize. Ama hiç sıkıntı değil. Evet, flash'ını aldık Mundo'nun. Görüyorsunuz Mundo şu an neye uğradığını şaşırdı büyük ihtimal. Karşısında ilk defa Yuumi top lane'i görüyordur. O da eminim ki. Ama base atmayı tercih etti. Şu an hemen buraya pushluyoruz. Itemlarımızı alacağız birazdan. Hemen burayı seri seri pushlayalım. Kha'Zix'i gördüm. Top'a doğru geliyordu en son. Hatta şöyle Kha'Zix'e doğru bir ufaktan gidebiliriz. Hatta Diana oradan geliyor. Sıkıştırabilir miyiz? Neyse sıkıştıramadık. Ward'u atamadım ben oraya. Hiç sıkıntı yok. Hemen koridoru seri seri pushlamaya devam edelim. Bu arada Diana'ya biraz kabarıyorlar orada. Hemen yardıma gidelim biz de. Bunların flash'ı yok. Ignite'ı da yok. Bence kesebiliriz derken Sylas da geldi. Buradan çıkabilir miyiz? İlk Kha'Zix'i kesersek gayet kesmeyi başardık. Hemen Diana'nın içine girip can veriyorum ona. Sylas'a vurursak keseriz diye düşünüyorum. Aa, Yasuo biraz çok geç geldi. Şöyle arkaya doğru bir flash atamadık. Aa, arkadaşlar koridora tekrar geldik. Maalesef orada öldük çünkü Yasuo'muz çok geç geldi. Zaten sıfır dört oynuyor. Gene bir Yasuo vakasına e, bizi buldu. Ve kritik itemlarını da aldık. yüz on beş kritiğimiz var. Şöyle Mundo'nun üstüne doğru bir gidelim bakayım. Ama Mundo'nun şu ult pasifinden dolayı e, maalesef ult atamıyorum. Zaten bir kere stunlama, sersemletme hakkımız var. Onda da pasifine gidiyor maalesef ki. Mundo can yeniliyor. Neyse en azından ultisini aldık diyelim Mundo'nun. Yavaş yavaş böyle biraz farmlar almaya devam edelim. Çünkü e, Mundo çok korkak oynuyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Yuumi'ye karşı bu kadar korkak oynayan herhalde dü-, e, dünyadaki tek oyuncu falandır Mundo. Daha önce karşısına mı geldi bilmiyorum ama bu kadar korkak bir Mundo daha önce görmemiştim ki Mundo bu kadar top lane'de güçlüyken. Hemen koridoru devam edelim pushlamaya. Bakalım bu oyunu taşıyabilecek miyiz? Yani Yuumi ile de artık bu oyunu taşıyabilirsek gerçekten helal olsun bize. Ama çok zor gözüküyor oyun arkadaşlar, çünkü birazdan göreceksiniz Mundo daha çok güçlenecek bizim karşımızda. Şöyle en azından biraz daha vurmaya çalışalım. Bayağı canını aldık. Ama canını Mundo çok hızlı toparlıyor. Tamam, Kha'Zix ejder aldı. En azından bunu biliyoruz. Bize gelmeyecektir.
Evet. Evet arkadaşlar, Yasuo'muz sekiz K'mız ölmeye devam ediyor. sıfır beş. Oyun çok zor olacak ama bakalım, belki Diana ulti attığında Yasuo da bir ulti atarsa kesebilirler. Hatta biz de devamını toplayabiliriz. Bir tık A D carry gibi oynayacağız biz bu oyunu. Şöyle üstümüze geliyor ama şöyle ulti atalım bakalım. En azından pasifini alalım. Biliyorsunuz zaten A D kastığımız için çok fazla bir olayı yok. A P vuruyoruz. Ee, yani bizim olayımız tamamen A D olduğu için A P vurduğumuzda sorun çok bir önemi yok. Ultimizi kullanmamız hiçbir sorun teşkil etmiyor. Hemen buradan biraz plate'le farmları kasalım. Bize biraz para lazım. Parayla beraber e, itemları alacağız. İtemlardan sonra aslında bizim show başlıyor. Şu an çok bir olayı yok. Diğer itemlarımız bittikten sonra artık Kraken'da olduğu için Mundo'yu eritiriz. Mahvolmuştan sonra zaten direkt Mundo artık karşımıza duramamaya başlayacak. Göreceksiniz sizler de onu. O evet, orada bir fight var, hemen yetişirsek. Ay yetiştik bu arada, kritik vuruşumuzla beraber Kha'Zix'i aldık. Şöyle hemen Diana'yla beraber kesebilir miyiz diye düşünüyorum ama Sylas gene top lane'e geliyor arkadaşlar. Çünkü mid lane'imiz çok fazla kaybettiği için Sylas da neden top'a gelmesin ama Mundo şu an fena. Ignite atıyorum Mundo hemen ulti attığı için. Hemen Mundo'yu kesebilir miyiz? Ignite'ımızla beraber kesmeyi başardık. iki saniye. Aa, çıkabileceğiz mi? Ah be. Olsun. En azından iki kill almayı başardık buradan. Itemlarımızı da almadık bile. iki buçuk K gold'umuz var. Hiç sorun değil. Soyda bu ya kötü Yasuo'yu da taşırsak artık arkadaşlar. Ben başka bir şey demiyorum. sıfır beş iki. Hani kritik item almış. Daha has A D'si yokken çok yanlış. Ee, bu yüzden galiba Yasuo'lar fitliyor. Her neyse itemları alalım. Tekrardan top lane'e let's go. Arkadaşlar mid'de fitleyen Yasuo'muz sıfır altı oldu şimdi. Hemen size onun anlık raporunu geçeyim. Bu arada Sylas bizi Yasuo sandı herhalde. Şöyle ultimizi basıyoruz. Artık Sylas'ı da kesersek keşke ultimizi en azından iptal edebilsek. Böyle takım yardıma geliyor ama bayağı geç geldi. Sylas'ın hasarını görüyorsunuz, inanılmaz fazla Yasuo'dan kastığı için. Ama biz de fena vurmuyoruz onu fark ettiyseniz. Şimdi hemen bir base atalım. Tekrardan biraz farm yapmaya devam edelim. Arkadaşlar Yuumi top lane oynuyoruz ama altmış altı farmımız var. Karşı top lane otuz sekiz farm var. Yani Sylas gelmesi aslında hiçbir şey yaramayacaktı. Hatta Mundo'nun farmı ve kill'i hiç olmayabilirdi ama maalesef mid lane'imiz çok kötü olduğu için. Baksanıza Sylas'ın rakibin on beş kill'i var arkadaşlar. Sylas'la beraber on üç, yani neredeyse yüzde doksan Sylas'ın e, oyuna katkısı var. Bizim Yasuo tersten katkısı var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama katkısı var değil mi? Onu da sayalım. Hemen buraya farmları bir Jinx'e bir v bir denemek istiyorum açıkçası. Bakalım neler yapabiliriz diye. Bakalım Jinx gelecek mi buraya? Arkadaşlar şurada bir pusalım iki dakika. Bakalım. Aa, burada ward varmış. Jinx'i bekleyelim bir. Jinx'e bir outplay vesaire bir 1 v bir atalım diyecektim ama maalesef Jinx orayı görüyormuş. Hiç sıkıntı yok. Buraya hemen pushluyoruz. Bizim takımda hayret edici bir şekilde mid lane'deki savaşı kazanmış. Şu an şoklar içerisindeyim ben de. Bir Jinx gelirse hasarımı test etmek istiyorum tek item'la. Ama çok fazla atak speed'imiz olmadığı için belki Jinx bizi kesebilir.
Böyle bakalım Jinx yaklaşıyor mu bize? Jinx bile yaklaşmıyor. Ben anlamadım. Yani küçücük kediyiz. Herkes bizden korkuyor. Şöyle en azından bir üç vuruşumuzu üçüncü vuruşumuzu Jinx üzerinde yaptık derken bayağı fazla vurduk arkadaşlar. Gördünüz sizler de. Ama gene bize üç kişi geliyor. Şöyle Mundo'yu bir kayıtlamayı deneyelim. Bakalım kayıtlayabilecek miyiz? Evet, o da kayıtlanacağını anlayınca direkt saldı. Sylas geldiği için hemen kaçıyorum. Sadece Sylas'tan kaçıyoruz şu an. Karşı Kha'Zix de sıfır yediymiş. Bu güzel bir haber bizim için. Thresh vesaire de geliyor. Yani bizim acilen bir botu bitirmemiz lazım. Botumuz olmasına rağmen üç yüz elli beş koşuyoruz. Bu inanılmaz bir komik sayı. Böyle Thresh yavaşlatalım ki çok zor. Yani arkadaşlar atak hızımız o kadar yavaş ki. O kadar düşük ki yani dodge'larken zorlanıyorum maalesef. Maalesef şurada Jinx'e fokuslanalım biz de. Şöyle keser miyiz? Kestik. iki ve bir. Evet, Thresh'e de ama dodge'layamıyoruz bunu. Ama bizim Thresh şu an kesebilir. Hemen kaçmam lazım buradan. Kalkanımızı aldık. iki ve bir Yuumi ile kestik arkadaşlar. Artık birisi gelmesin buraya lütfen. Umarım bir Morgana bize yardım edecek. Onu da keseceğiz. Aa, asist aldık. Olsun. Artık Morgana bir Q tutturur sonra. Artık lütfen bir Q tuttur Morgana. Lütfen Morgana. Çok güzel Morgana tutturmayı başardık. Büyük ihtimal burada bunu da keseceğiz. Çok güzel. Asistimizi aldık buradan da. Ama Sylas'a karşı hiçbir şey yapamayacağım gibi. Hemen içeri giriyorum. Biraz hasar aldıktan sonra tekrardan Sylas'a devam ediyorum. Bunu da keseceğiz. Arkadaşlar gördünüz iki ve bir bile Yuumi top lane'le beraber kesmeyi başardık. Takım sonunda bize yardım etmeye karar verdi. Hatta Caitlyn şu an ne yapıyor anlamadım. Arkadaşlar Caitlyn oynayışına bakar mısınız lütfen? Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. Arkadaşlar şimdi bir daha fight'e gireceğiz base atmadan. Bakalım Mundo'yu kite'layabilecek miyiz? Morgana bizi sattı gibi ama. Canı azmış bayağı onunla. O yüzden riske atmadım. Yasuo geliyormuş. Yasuo'ya hiç güvenilmez. Direkt kaçalım o yüzden. Bakalım Mundo'yu nasıl kite'layacağız? yüz altmış iki kritik vuruşumuz var. Bu arada Yuumi'nin biliyorsunuz daha e, önceki videomuzda, Wukong kritik videomuzda düz vuruşların animasyonun değiştiğini göstermiştim sizlere. Zaten bunları biliyorsunuz ama Yuumi'nin de kritik vuruş animasyonunu sizlere hemen göstermek gerekirse hemen şöyle minyonlar yaklaştığını göstereyim. Bence gayet güzel. Yani biraz ama mesafe yakın olduğu için gösteremiyoruz ama böyle arkasını dönerek değişik bir şey yapıyor. Ama çok da bir şey değiştirmemişler. Sonuçta bunu kim kritik kasar diye Riot'ta hiç animasyonu falan çok uğraşmışlar değiştirmekle. Bakalım Mundo'yu şu an kesebilir miyiz? Mahvolmuş kralın kılıcını alana kadar Mundo'yu kesmemiz biraz zor olacak ama Kraken'le de fena vurmayız, vurmayabiliriz şu an. Şu an bilmiyorum açıkçası ben de hasarımı. Ben de ilk defa yani ikinci veya üçüncü kez Yuumi top lane videosu yani çekiyorum dediğim ilk defa oynuyorum ama videosunu daha önceden çekmiştim. Ama onlar kötü olduğu için şu an üçüncü kez oynuyorum. Hemen Diana'ya yardıma gidelim burada. Diana ile beraber bunların hepsini keseceğimizi düşünüyorum. Şöyle Mundo'ya çıktık.
Bunu kesmeye başardık. Diana'ya girip hemen can atacağım. Ah. Ama Kha'Zix'i kesersek kesemeyeceğiz çünkü Kha'Zix sürekli görünmez. ikide iki atmayı başardık. Kha'Zix ise onu da keseriz ama bayağı sıkıntı olacak. Hemen biraz geri çıkıyorum. Ignite'ım da geldi. Şu an Kha'Zix e, bizi küçücük bir yem olarak gördüğü için bence kesinlikle buraya atlamayı tercih edecek. Böyle bir Q attım çimene. Bakalım Kha'Zix ise Ignite'imizle beraber onu da keseriz. üçte üçümüzü atarız. Aha Kha'Zix. Bir de biliyorsunuz Kha'Zix tek yerlerde çok daha fazla vuruyor. Biz hemen çimenle gör. <laughs> Sanıyor ki orada çim, e, ward'umuz yok. Direkt basic attack Ignite'la. Sylas geldi, onu kayıtlar mıyız? Çok zor ama çok zor ama biliyorsun Sylas'ın da cooldown'u çok düşük olduğu için direkt W attım. Maalesef öldük. Ama elimizden geldiğince bayağı oynadık. üç K gold'umuz varmış. Şimdi mahvolmuşu bitirdik. Onlar düşsün, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Kha'Zix'i gördüğünüz üzere başta bir kez kesmiştik Diana ile beraber. İlk başta jungle'ı kesmek, tilt etmek çok önemli. Gelin beraber ilk önce mavinin testini. Bakalım maviyi ne kadar hızlı alabiliyoruz. Arkasından ejderi ne kadar hızlı alabiliyoruz. Size onu gösterelim. Bence gayet güzel bir şekilde mavi hızlıca aldık. Hatta şöyle yoldan geçerken Scuttle'a da bakalım. Hatta şu an botumuz bitmedi. Atak speedimiz düşük bile. Gayet hızlı bir şekilde alıyoruz bence. Fena değil ama yani top lane'de çok oynamanızı önermem ama normal game'de vesaire tekli dereceli oynamayın. En azından keyif almak isterseniz deneyebilirsiniz. Bunu kesinlikle öneririm. Bence bayağı zevkli. Hem böyle karşı takım e, Yuumi top lane'e karşı oynamadığı için ne yapacağınızı bilmiyor. Hem de hasarınızı bilmediği için çok agresif oynuyorlar. Biliyorsunuz zaten Yuumi'yi normalde support oynandığı için yani böyle promosyon olarak gözükür. Hemen şöyle takımla beraber Diana'ya bir yaklaşalım. Hemen çıktım Diana'nın içinden. Asistini de aldım. Hani mesafeyi kapatmak için bizim takım arkadaşlarımıza girip öyle basic attack atıyorum. Şöyle Kha'Zix'e de bir keser miyiz? Kule bana vurmasın. Maalesef range'im yetmiyor ama şöyle ulti atarsak en azından ultiyle kesebilirdik. Güzel asistimizi aldık. Nexus'u kulelere vuralım ama herkes doğacağı için şu an biraz geri çıkmamız lazım. Arkadaşlar Yuumi top lane'i görüyorsunuz. Karşı top lane'i iki kat falan fark attık. Bu da bizim farkımız. Yani her karakterle de olsa Yuumi bence fena değil derken Kha'Zix Q yedi. Hemen Kha'Zix kesersek güzel ama Sylas çok güçlü. Şöyle Sylas'a doğru bir ulti atıyorum. Sylas bizi kesecek arkadaşlar. Ben direkt kaçmak istiyorum buradan. Çok güzel bir şekilde kaçtık. Böyle Thresh'e vurur muyuz? Bak Thresh'i de aldık. <laughs> Adamlar şu an neye uğradığını şaşırmıştır. Hemen farmları burada ittirelim. Zaten oyunun sonuna doğru geliyor gibiyiz. Şöyle Mundo'yu kayıtlamaya bir devam edelim bakalım. Mundo gelsin bir hasar testi yapalım bakalım. Mahvolmuşumuz bitti çünkü biliyorsunuz mahvolmuş cana göre vuruyor. Mundo ama şu an daha hiç yaklaşmadı bize. Erken Diana alkollü galiba arkadaşlar. Bizim takımlar bu aralar zaten üçüncü videoyu çekmedim. Takımımızın hep alkollü adamların gelmesiydi.
Ama Sylas gene geldi. Sylas kestiğimiz anda kazanacağız. O yüzden biraz benim arkada oynamam lazım böyle A D carry mantığında. O yüzden bir Yasuo gelip <laughs> önünden gidip ölmesi lazım. Erken Diana çok güzel girdi. Arkasından Mundo'yu keseceğiz. Diana'nın içine giriyorum Ignite yediği için. Bunu da almayı başardık. Daha ultimiz bile duruyor. Şöyle hatta devam edersek ultiyi kullanmak istiyorum ama maalesef orange'e giremedik mi? Aa! Aa, değmiyor, ucunda kaldı ya. Şöyle Jinx'e bir hasar yapalım. bir ve bir gel Jinx. Gel oğlum Jinx. Jinx bile kaçıyor bizden. A D carry. Aa, lan aa! Ah be lan var ya, neredeyse sonunda kişilik. Arkadaşlar elimden geldiğince size top lane'de Yuumi A D oynamaya çalıştım. Bence gayet güzel oldu. Top lane'i güzel kazandık. Jungle'ımızı oyunu kazandırdık. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Hatta rakip takım top diff yazıyor. Mundo versus Yuumi matchup'ında. Hep beraber gelin bakalım ne kadar vurmuşuz, onu da size göstereyim. Arkadaşlar bu da hasar sonu tablomuz. Görüyorsunuz zaten Sylas çok fetti. otuz kırk k vurmuş Sylas. yirmi altı dakikada dakikadan bile fazla vurmuş. Bizim takımda da zaten Diana ile bir tek biz oynuyorduk. Yasuo bu kadar intlemesine rağmen e, bunu taşımayı başardık. yirmi üç k bir hasar vurmuşuz. Bence çok iyi. Diana'dan sonra hatta biz birinci bile sayılabiliriz. Sonuçta top lane Yuumi oynanmıyor. Her neyse arkadaşlar, kesinlikle yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.